Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kar küresi yapacağız. Malzemelerimiz şunlar. İlk önce
Hindistan cevizi,
Hindistan cevizi. Burada üç tane pulumuz var. Glisel var.
gliserin.
Gliserin. Burada da kabımız var. Burada su var. Burada da annem, o, ben oyuncağımı seçtim. Annem bana yapıştırmama yardım etti. Çünkü silikon sizin için çok tehlikeli, biri elinizi yakabilirsiniz. İlk önce gliserin dökeceğim.
Tamam.
Ondan sonra Hindistan cevizi, karı yani demek istedim. Birazcık daha. Sonra şu pulları dökeceğim. Döktükten sonra ve kar küremiz hazır arkadaşlar. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Bay bay.